Evet, havalar ısınıyor. Türkiye'nin büyük bölümü baharın ortasında yazı yaşıyor. Turistlerse deniz, kum, güneş üçlüsünün tadını çıkarıyor. Gelin şimdi gözde turizm merkezlerinden Belek'e uzanalım. Hem yaz havasına hem de markalaşma çalışmalarına birlikte bakalım.
Türkiye turizminin başkenti Antalya'dayız. Antalya'nın cennet köşesi Belek'te Nisan ayında olmamıza rağmen otellerin %70'i dolu.
Tenis turnuvası için geldim. Çok mükemmel oteller var. Çok sevdim ben buraları.
It is here very nice.
Kesinlikle Belek çok güzel. Özellikle havanın sıcaklığı mükemmel. Çok güzel otelleri var. İnsanları da çok sıcakkanlı.
The facility is perfect.
Türkiye'nin büyük bölümü baharın ortasında yazı yaşıyor. Turistler deniz, kum, güneş üçlüsünün tadını çıkarıyor.
Sizin güneşinize tapıyorum. Şu anda Belçika'da yeterince hava soğuk, yağmurlu. Bizim için Nisan ayındaki şu hava güneşlenmek için fazla bile.
Turizm olanakları çok güzel. Sezon başında buraya dinlenmeye gelebilirsiniz. Fakat Temmuz-Ağustos ayında buranın tadını çıkarabilmek daha fazla mümkün.
Belek, Türkiye'nin gözde turizm merkezlerinden biri. 5 yıldızlı otellerin sayısı 40'ı aşıyor. İlk 3 ayda 200 bine yakın turist ağırlandı. Bu sayı geçen yılın aynı dönemine göre %43 artış anlamına geliyor. Belek'te bu yıl 1 milyon 300 bin turist bekleniyor.
Belek çok güzel. Burayı çok sevdim. Güneşi, denizi harika.
Belek aynı zamanda golf turizminin merkezi. Geçen yıl dünyanın en iyi golf alanlarından biri seçildi.
Birçok kişi bu ilk saha açıldığı zaman golfte gelinecek noktayı tahmin etmiyordu. Hani aynı yıllarda 1992'de Antalya'ya gelen ilk Rus turistlerin gelecekte bu şehrin ana misafiri olacağını da tahmin etmediği gibi. Hedefimiz bu 70 bin golfçü sayısını 150 bine çıkarmak, birebir arttırmak. Bunun için pazarlama çalışmaları devam ediyor. Ama en büyük eksiklik direkt uçakların olmaması.
Zengin turist anlamına gelen golf, Belek'in markalaşmasında önemli bir yer tutuyor. Peki Türkiye'nin turizmde marka olması için ne yapmak gerekiyor?
Marka olmak aslında üründen başlayan bir şey. Ürünün tüketicinin ihtiyaçlarına cevap verebilen bir ürün olması lazım. Ürünün bir vaadinin olması lazım ve ürünün tanıtımının olması lazım. Ürünün bir fiyatının olması lazım. Bu pazarlamanın en temel kuralları bunlar. Böyle bakıldığında elbette ki Türkiye bir marka. Ancak Türkiye'nin marka değeri ile ilgili bazı problemler var. Bu problemlerin başında bu markanın ucuz algısı geliyor.
Türkiye yeterince tanınmıyor ve bilinmiyor. Bu tabii ki neden kaynaklanıyor? Birincisi çok eskiden gelen bir takım ön yargılar çerçevesinde oluşmuş bir imaj var. Bunları değiştirmek üzere de stratejik olarak planlanmış ve yönetilen, profesyonelce yönetilen bir imaj stratejimiz yok. Bugüne kadar bunu başarıyla gerçekleştirememiş durumdayız.
Türkiye geçen yıl 23,5 milyon turist ağırladı, 18,5 milyar dolar da gelir elde etti. Turistlerin Türkiye'de kişi başı harcaması ise azaldı. Bu yıl 25 milyon turist 20 milyar dolar gelir hedefleniyor.
25 milyon turistin geldiği bir ülke mutlaka markadır ama bu markanın değerini arttırmaktır esas bizim hedefimiz. Yani bu talepten mümkün olduğunca daha fazla gelir elde etmektir. Benim markadan anladığım budur. Onun için biz bu markayı daha fazla gelir elde edebilmek için, daha fazla turist elde edebilmek için markanın değerini yükseltmeliyiz. İşte bunun için bütün bu eksikliklerimizi falan da zaten bunun için düzeltmeliyiz.
Turizm sektörü 2008'e hızlı başladı. Türk turizminin başkenti Antalya'ya ilk 3 ayda gelen turist sayısı %20 artışla 625 bine ulaştı. Sektörde KDV indiriminin sevinci yaşanıyordu ki bu kez %3'lük konaklama vergisi gündeme geldi. Turizmciler bunun sektöre darbe vuracağını belirtiyor, tasarının bir an önce geri çekilmesini istiyor.
There's no need to cry, yeah. Got to help, well, we got to help, yeah. Gotta live that love. <laughs> You know what I'm talking